Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Fiat'ın yeni aracı Fiat Egea Cross'u inceliyoruz. Gördüğünüz gibi Fiat Egea öndeki logosunu normal yazı yapmış ve parlak bir yazı, önden bayağı bir hoş bir görüntüsü olduğunu söyleyebilirim. Sis farımız mevcut. Aracımız urban paket bu arada. Jantlarımızı gördünüz. Farlarımız led arkadaşlar. Çok güzel bir far takılmış. Rengimiz simli yeşil gibi bir renk. Çok hoş, çok tatlı bir renk. Kapı kollarımız krom. Arkadan da bu şekilde bir görüntüsü var. Gerçekten arkadaki bu görüntüyü efsane. Stoplar olsun, arkadaki bu görüntü, Fiat logosu arkada aynı ama gerçekten arkadan bu görüntüsünü bayıldım. Çok güzel. Fiyatını en son söyleyeceğim arkadaşlar. Stoplarımız gördüğünüz gibi ışıl ışıl. Arka koltuğumuzun yeri, camlarımız otomatik. Arkası gayet gayet rahat ve geniş. Arkada oturan gerçekten rahat rahat oturabilecek bir genişlikte. Kapı kollarımız krom dedik. Açma kollarımız yine aynı şekilde krom. Dört camımız otomatik. Direksiyonumuz yumuşak. Hissiyatı çok güzel. Aracımıza multimedya ekranımız mevcut. Standart zaten gördüğünüz gibi. Karartılmış dikiz aynamız mevcut. Güneşliğimizde ışığımız yok. Aynamız mevcut. Sesi sonradan ekledim arkadaşlar. Ee, sonradan eklememin sebebi kalabalık olduğu için bayi e, sadece videoyu ben çektim. Sesi hani şey olmasın diye, fazla gürültülü olmasın diye sonradan ekledim. Hatam varsa da affedin. Şimdiden torpido gözümüz öyle çok büyük değil ama işimizi görecek boyutta. El frenimiz elektrikli değil maalesef. Manuel bir vitesimiz var. altı ileri bir geri. Klimalarımız dijital. Şöyle direksiyon üstündeki tuşlarımızda telefon açma ve kapama tuşumuz mevcut. Önden de bu şekilde bir görüntümüz var. Şimdi yan koltuğa oturuyorum ve yan koltuktan gördüğünüz gibi dijital klimalarımız, tekrar aynamız ve karartılmış aynanı gösteriyorum.
Bardaklığı görüyorsunuz. Şimdi benzin depo kapağımızı görüyorsunuz. Plastik konulmuş. Herhangi bir benzin depo kapağı konulmamış. Ve bagajımız şuradan tutuyorsunuz arkadaşlar, aşağı indiriyorsunuz ve kapatıyorsunuz. Açmak için de logonun altından açabilirsiniz. Bagajımız gayet geniş bir bagaj. Koltukları da yattığı için bayağı bir ferah olur yani yük taşıma aşamasında. Aracımızın altı gördüğünüz gibi, merak edenler için. İçinde bir adet led aydınlatma ışığımız ve on iki voltluk çakmaklık girişimiz mevcut. Arka koltuktan da ön konsolumuz bu şekilde bir görüntüsü var. Ve şunu da unutmadan şoför koltuğunda da bir kol dayamamız mevcut. Şaft tünelimiz çok yüksek değil, çok da engin değil. Ortada oturan biraz sıkıntı çekebilir. Ama yanlarda oturanlar gayet rahat ve ferah. Arka koltuğumuzda da aydınlatma ışığımız mevcut. Evet arkadaşlar, aracımızı inceledik. Gördüğünüz gibi Fiat Egea Urban'ı inceledik. Ee, sizce araba nasıl? Arabayı beğendiniz mi? Ee, sizlerin yorumlarınızı bekliyorum. Araba bence gayet hoş, gayet iyiydi. Orada fiyat aldığımda yüz altmış bir bin T L fiyat verdi bana. Yanlış değilsem. Ee, sizce bu fiyata bu araç alınır mı? Size bırakıyorum. İzlediğiniz için çok sağ olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.